Antalyaspor'da Nuri Şahin'den boşalan teknik direktörlük için anlaşılan Sergen Yalçın Antalya'ya geldi. Yalçın'ı havalimanında kulüp başkanı Sinan Boztepe, basın sözcüsü Alkan Evren'le yöneticiler karşıladı. Antalya Havalimanı çıkışında taraftarlar tarafından karşılanan Yalçın'a çiçek takdim edilirken boynuna atkı takıldı.
Sayın Hocam, aramıza hoş geldiniz. İnşallah sizle beraber Avrupa'ya gideriz.
İnşallah, teşekkür ederiz.
Bu Antalya'ya gerçekten güzel bir hava getirdiniz. Şu anda bütün taraftarlar heyecanlıkla ilk maçta sizi sahada görmek istiyor.
Sağ olun.
Şanslı.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
07 sizinle gurur duyuyor.
İnşallah.
Sivasspor Bülent Uygun'la resmi sözleşme imzaladı. İmza töreninde konuşan Sivasspor'un yeni teknik direktörü Bülent Uygun, çok kısa bir süre içerisinde futbolcularla birlikte benim oyun anlayışımı doğru bir şekilde sahaya yansıtmak zorundayız. Forma çok kutsal bir forma, herkes savaşacak dedi.
Futbolculara benim oyun mantalitemi, oyun anlayışımı, geçiş oyunlarından tutan da savunma prensipleri ve hücum prensipleri gibi birçok prensipleri sahanın her yerinin milimetresine kadar hesaplanmış, oynanacak oyun, rakibe karşı uygulanacak taktik, sahadaki futbolcumun kendi bireysel yeteneklerini sergilemesine kadar ki bütün süreci planlayarak doğru bir şekilde sahaya yansıtmak zorundayız. Savaşacak. O forma çok kutsal bir forma. Hiç kimsenin Sivasspor'dan alacağı bir kuruş parası kalmamıştır.
TFF 3. Lig 2. Grup temsilcisi Karşıyaka'da bu sezon ilk 11'in vazgeçilmezi olan altyapı patentli sol bek Ferdi Burgaz transferde de gözde. Sezonun ilk yarısındaki 14 maçta da forma giyen Ferdi için üst liglerden 3 kulüp yeşil kırmızılıların nabzını yokladı. Sezon içinde Göztepe'nin de Ferdi'yi izlediği öğrenildi. Başkan Azat Yeşil'in menajerler kanalıyla genç oyuncu için gelen teklifleri kabul etmediği, Ferdi'nin takımın önemli bir parçası olduğunu söylediği öğrenildi.